Sayın yarışseverler, Gazi koşusuna katılacak olan 3 yaşlı İngiliz tayları piste çıktı. Sayın Baran Cemiloğlu'nun safkanı 1 numaralı Arsen Lupin Akın Sözen'le. Sayın Oğuz Yalçın'ın safkanı 2 numaralı Aşar Ömer Kaya'yla. Sayın Melih Kura'nın safkanı 3 numaralı Buldum Bak Mehmet Kaya'yla. Sayın Ahmet Kavran'ın safkanı 4 numaralı Captain Pete Kadir Tokaçoğlu'yla. Sayın Ahmet Kılıççıoğlu'nun safkanı 5 numaralı Dil Cerido Murat Gündüzeli ile. Sayın Fedai Kahraman'ın safkanı 6 numaralı Flying Black Müslüm Çelik'le. Sayın Ayhan Ekmekçibaşı'nın safkanı 7 numaralı Güngör Baba Gökhan Kocakaya'yla. Sayın Cemalettin Çeker'in safkanı 8 numaralı Houdini Ayhan Kurşun'la. Sayın Deniz Kurtel'in safkanı 9 numaralı Magic Moment Mustafa Çiçek'le. Sayın Hulusi Taşkıran'ın safkanı 10 numaralı May Başkan Uğur Polat'la. Sayın Bülent Doğan'ın safkanı 11 numaralı Oğlum Berat Halis Karataş'la. Sayın Gülçin Kundakçı'nın safkanı 12 numaralı Renk Ahmet Çelik'le. Sayın Nevzat Seyok'un safkanı 13 numaralı Royal Punch Saadettin Boyraz'la. Sayın Veysel Kahraman'ın safkanı 14 numaralı Ryan Arel Mücahit Bayır'la. Sayın Hatice Esin Köseli'nin safkanı 15 numaralı Triple Line Deniz Yıldız'la. Sayın Talip Öztürk'ün safkanı 16 numaralı Victory River Gökhan Gökçe ile. Sayın Onur Alp Mehmet Kurt'un safkanı 17 numaralı Wolf's Revenge Özcan Yıldırım'la. Sayın Ahmet Bakır'ın safkanı 18 numaralı Zealous Line Nurettin Şen'le. Sayın Deniz Kurtel'in safkanı 19 numaralı Lucky Moment Alonso Gallardo'yla. Sayın Hayrullah Doğan'ın safkanı 20 numaralı Seddifi Olivier Perrier ile. Sayın Türker Demir'in safkanı 21 numaralı She Is Mine Yücel Bilik'le. Sayın Hikmet Kızılcan'ın safkanı 22 numaralı Tatvan İncisi Selim Kaya'yla yılın koşusuna katılıyor. Start verildi. Numaralı Flying Black atak yaptı. Bir boy kadar gerilerine. Dış kulvardan 19 numaralı Lucky Moment geldi. Bir boy geride 12 numaralı Renk. Hemen içinde 2 numaralı Aşar var. Onların dışında 22 numaralı Tatvan İncisi sokuldu içlerinde 15 numaralı Triple Line. Hemen dışında 3 numaralı Buldum Bak. Onun dışında 16 numaralı Victory River tutuyor. Bir boy geriden Arsene Lupin geldi. Onun yarım boy gerisinde 1800 liraya geçilirken 13 numaralı Royal Punch bir boy kadar geride Magic Moment var. Onu bir boy kadar gerisinden Seddifi izliyor. Seddifi'nin hemen içine 8 numaralı Houdini girdi. 1,5 boy kadar gerilerinde dış kulvarda 17 numaralı Wolf's Revenge içinde 11 numaralı oğlum Berat, onların 2 boy kadar gerisinde dış kulvarda 14 numaralı Ryan Arel. Bariyer dibine yakın koşan Safkan 5 numaralı DJ Rido 2 boy kadar gerilerinde 21 numaralı She Is Mine dışında 18 numaralı Zealous Line. Artık karşı düzlük koşuluyor. 6 numaralı Flying Black liderliği rakiplerinden devralıp farkı 4-5 boya kadar taşıyor.
7 numaralı Güngör Baba ilk metreleri lider koşmuştu. Şimdi ikincilikteki yeri tutuyor. Onun bir boy kadar gerisinde 12, 19 numaralı Lucky Moment var. Onun bir boy kadar gerisinde 12 numaralı Renk sokuluyor. 2 boy kadar gerilerinde 22 numaralı TATVAN İNCİSİ sırasıyla koşuda artık son 1000 metrenin içerisine girildi. Son 800'e doğru akılıyor artık, son viraj koşuluyor. 6 numaralı Flying Black koşuya liderlik yapıyor. Farkı da 5 boy olarak korumayı başarıyor. 7 numaralı Güngör Baba rakibinin izini sürüyor. 2 boy kadar gerisinde 2 numaralı Aşar var. Onların yanına doğru 21 numaralı She Is Mine sokulmaya çalışıyor. Yanlarında 19 numaralı Lucky Moment, daha sonra 22 numaralı TATVAN İNCİSİ sırasıyla yılın koşusunda şampiyonluk virajı dönülüyor. 6 numaralı Flying Black rakiplerinin bir adım önünde, dışarıdan 7 numaralı Güngör Baba temposunu arttırıp farkı kapatıyor. Koşuda artık son 400 metre Gazi'de kupa için koşuyor. Safkanlar en dış kulvardan 12 numaralı Renk geliyor rakiplerinden, liderliği çok az farkla alıyor bariyer dibinden 22 numaralı TATVAN İNCİSİ'nin gayretleri var.
89. Gazi koşusunu Sayın Gülçin Kundakçı'nın sahibi olduğu 12 numaralı Renk Jokey'i Ahmet Çelik'le kazandı. Kupa töreni için Winner Circle'da bulunuyoruz. Kupa törenimize başlamadan önce Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın telgrafını sizlere iletmek istiyorum. Gazi Mustafa Kemal Atatürk anısına düzenlenen 89. Gazi Koşusu'na davetiniz için teşekkür ediyorum. 1927 yılından bugüne düzenlenen ve yarışçılık tarihinde özel bir yeri bulunan Gazi Koşusu'nun düzenlenmesinde emeği geçenleri gönülden tebrik ediyorum. Gelenekselleşen ve halkımızın her yıl büyük ilgi gösterdiği Gazi Koşusu'na katılan yarışmacılara başarılar diliyor. Türkiye Jokey Kulübü'ne bu anlamlı organizasyon için teşekkürlerimi iletiyor. Yarışseverleri en kalbi duygularımla selamlıyorum. Kupayı vermek üzere Cumhurbaşkanlığı Genel Sekreteri Sayın Fahri Kasırga, almak üzere ise Sayın Gülçin Kundakçı huzurlarınızda. Hep birlikte kupa törenini izliyoruz.
Nerede at sahibi? Nerede at? Siz misiniz? Evet.
Böyle mi?